Kanalıma hoş geldiniz. Akrep Burcu yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası. Sevgili Akrep Burcu ve yükseleni Akrep olanlar. Derinlikten beslenen, susarak güçlenen, acıdan olgunluk çıkaran, imtihanları sessizce omuzlayan ruhlar. yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası. Sizin için karanlıkta filizlenen hayrın görünür olmaya başladığı, sabırla taşınan yüklerin ilahi adaletle hafifletildiği, gizli kalan nasiplerin yavaş yavaş açığa çıktığı, çok özel bir zaman dilimidir. Bu hafta, bu kadar neden sustum sorusunun yerini, meğer Allah beni hazırlıyormuş idrakine bıraktığım bir eşiğe giriyorsunuz. Zamanın hikmeti, Allah sabredeni zayi etmez. İslam inancında çok iyi biliriz ki, şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Akrep Burcu için hayat, çoğu zaman içe atılan duygular, kimseye söylenmeyen yükler, derin bir yalnızlık ve güçlü bir dayanıklılık demektir. yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası, uzun süredir taşınan bu sessiz sabrın karşılık bulmaya başladığı, kalpteki düğümlerin ilahi hikmetle çözüldüğü bir haftadır. Bu hafta Allah, kimsenin görmediği fedakarlığı görür ve karşılığını kuluna hissettirir. Para, zenginlik, rızık ve nasip kapıları. Akrep Burcu için rızık kolay gelmez ama derin ve kalıcı olur. yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftasında rızık enerjisi, gizli yürütülen işler, sabırla beklenen maddi gelişmeler, borç, alacak, miras, ortak para konuları, uzun vadeli kazançlar üzerinden çalışır. Bu hafta maddi bir konuda kilit açılması, uzun süredir tıkanmış bir para meselesinin çözülmesi, beklenmedik ama güçlü bir maddi destek, artık olmaz denilen bir yerden gelen kolaylık gündeme gelebilir. Bu rızık, ani sevinç değil, derin bir güven ve rahatlama getirir. Çünkü Allah, rızkı yükünü taşıyabilene verir. Şanslı işaretler, tevafuk, sezgi ve ilahi uyanış. Akrep Burcu için işaretler çoğu zaman kalbin derinliğinden gelir. Bu hafta güçlü bir iç ses, bir rüya, bir his, bir sezgi, aniden gelen netlik, içim rahatladı dedirten bir gelişme. Bunların hepsi ilahi yönlendirmelerdir. Allah bazen kuluna kapıyı gürültüyle değil, kalpteki kilidi açarak gösterir. Huzur, refah, içsel arınma ve teslimiyet. Akrep Burcu için huzur, kontrolü bırakabildiği anda gelir. Bu hafta içsel gerginlik azalır. Kin ve öfke çözülür. Affetmek kolaylaşır. Kalbiniz daha hafif hisseder. Bu, imanla gelen arınmanın işaretidir.
Gerçek refah, her şeyi bilmek değil, Allah'ın bildiğine güvenmektir. Bu haftanın ilahi anahtarı. Akrep Burcu için haftanın mesajı şudur. Yükünü Allah'a bırak. O seni en derin yerden yükseltir. Bu hafta intikam değil, tevekkül kazandırır. Sevgili akrepler, yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası. Para, rızık, zenginlik, varlık, huzur, refah ve şansın. Allah'ın izniyle hayatınızda derinlik, güç ve kalıcılık içinde yer bulduğu bir süreçtir. Bu videoda anlatılanlar, geleceği kesin olarak bilmek için değil, yürürken kalbinizi korumak, sabrınızı küçümsememek ve teslimiyetinizi güçlendirmek içindir. Unutmayın, gaybı yalnızca Allah bilir. Ama sabrı seçen, kalbini arındıran kul, nasibini en derin yerden alır. Ve bu hafta, Akrep Burcu için kapalı kapıların açıldığı, gizli hayırların görünür olduğu haftadır. Akrep Burcu yükselen Akrep. yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası. İslam inancında gizli olan, değersiz değildir. Aksine, en büyük sırlar örtülü olanın içinde saklıdır. Toprak altında kalan tohum, karanlıkta büyür ve zamanı geldiğinde toprağa yararak çıkar. İşte Akrep Burcu, bu ilahi hakikatin gökyüzündeki temsilcisidir. Akrep, sessizdir ama derindir. Susar ama unutmamayı bilir. Yıkılır ama küllerinden doğar. Ve kader, akrepe hep şunu yaşatır. Kaybediyor gibi görünürken aslında güç biriktirmek. Astroloji İslam'da kader değildir. İlahi planın hangi aşamada olduğunu gösteren bir işarettir. yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası. Akrep Burcu ve yükseleni için. Uzun süredir gizli ilerleyen kader süreçlerinin açığa çıktığı, çok güçlü, çok derin ve dönüştürücü bir haftadır. Bu hafta sırlar çözülür. Gizli destekler görünür olur. Artık bitti denilen yerden yeni bir güç doğar. Haftanın kozmik ana teması Akrep. Bu haftanın Akrep için ana cümlesi şudur. Gücünü saklayan zenginliğini büyütür. Akrep Burcu bu hafta kontrolü bırakır gibi görünür. Ama aslında kontrolü daha yüksek bir bilinçle ele alır. Bu hafta yaşanan her fark ediş, önümüzdeki bir yılın maddi ve manevi gücünü inşa eder. İş kariyer. yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası Akrep Burcu için perde arkasında yürüyen süreçlerin sahneye çıktığım bir dönemdir. Bu hafta gizli yürütülen projeler sonuç verir. Arkandan konuşanlar susar.
Seni küçümseyenler fark eder. Özellikle finans, yatırım, araştırma, psikoloji, kriz yönetimi, miras, sigorta, ortaklı işler alanlarında çok güçlü gelişmeler yaşanabilir. Allah kulunu bazen geri çeker. Onu korumak ve güçlendirmek için. Bu hafta akrep için terfi, yetki artışı, maddi sorumlulukların büyümesi gündeme gelebilir. Para, zenginlik, varlık. Derin bolluk, sessiz zenginlik. Akrep burcu için para bu hafta. Gizli kazançlar, beklenmedik para girişleri, miras, prim, komisyon, borçların kapanması şeklinde çalışır. Beklenmedik zenginlik işaretleri. Uzun süredir beklenen bir ödemenin gelmesi. Değerlenmiş bir yatırım. Bir borcun aniden kapanması. Maddi yüklerin hafiflemesi. Bu hafta güvensizlikten yapılan kontrol bereketi bloke edebilir. Ana bilinç. Rızkım gizli de gelse Allah'tandır. Bu farkındalık akrepi maddi olarak çok güçlü bir noktaya taşır. Aşk o ilişkiler. Tutku, sadakat ve ruhsal arınma. Bu hafta Akrep burcu için aşk ya derinleşir ya da tamamen biter. Bekar akrepler için kadersel hissi olan, derin bağ potansiyeli taşıyan bir karşılaşma mümkündür. İlişkisi olan akrepler için gizli kalan konular açığa çıkar. Samimiyet test edilir. Kalpte huzur yoksa orada rahmet barınmaz. Bu hafta akrep ya ilişkiyi dönüştürür ya da kendini tüketen bağdan güçlenerek çıkar. Sağlık, detoks, ruhsal arınma, şifa. Akrep burcunun bu hafta hassas alanları, üreme organları, hormonlar, bağışıklık sistemi, bastırılmış duygular, şifa anahtarları, detoks, suyla temas, içe dönük dua, affetme çalışmaları. Akrep bu hafta ruhsal yüklerini bıraktıkça bedeni de hafifler. Şanslı işaretler, on kozmik mesajlar. Bu hafta akrep için şanslı işaretler. Tekrar eden rüyalar. Eski konuların yeniden gündeme gelmesi. Ani sezgiler. İçten gelen artık hazırım hissi. Bunlar ilahi dönüşüm kapısının açıldığını gösterir. Dua, niyet, bolluk frekansı. Allah'ım, beni bana zarar veren yüklerden arındır. Gizli rızık kapılarımı hayırla aç. Kalbime güç, hayatıma bereket ver. Korkuyla değil, tevekkülle zenginleşmeyi nasip et. Şükürle kabul ediyorum. Amin.
Bu duayı yedi gece boyunca yatsıdan sonra okuyan akrep burçlarında maddi güçlenme, içsel huzur ve kader açılımları belirgin şekilde artar. yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası sana şunu fısıldıyor. Karanlıktan korkma. Orası senin gücünün doğduğu yer. Bu hafta bırak, arın, güven. Çünkü akrep için mucize tam bitti sandığın yerde başlar.